Kısmalarını çekme.
Aşağı yukarı iki sene oldu ama fazlasını bilemeyeceğim şimdi, unutuyorum yavrum. seksen yedi yaşındayım. Memnunum yavrum. Çok memnunum yani. Her şeyimi getiriyor yani. Evi yapamıyoruz. altmış altı ay, altmış yedi yaşında falan oğlum var. Biraz ayakları zor yürüyor. Yine en iyisi, canlısı benim yavrum. Belediyenin yardımlarını çamaşır getiriyor bana, gönderiyor. Ondan sonra iyi, çok memnunum yavrum. Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun çocuğum. Oldu canım. Güle güle.
Annem rahatsızlığından beri yaklaşık üç ay geçti. Yani günlük her günlük yardım ediyor belediye sağ olsun. Kalçası kırık, hem diyaliz hastası. Genel rahatsızlıkları da var da şu anda kalçasını kırdığı için yat- yatıyor yatalak. Belediyemiz de sağ olsun böyle bir talepte bulunduk, yardım ettiler. Gayet güzel yetiyor. Yani bizim için de uygun. Biraz şey var, diyaliz hastası olduğumuz için şeyimiz de var, sıkıntılarımız da var yemek konusunda ama uygun getiriyorlar, söyledik. Sağ olsunlar. Sağlık konusunda birkaç isteğimiz oldu. Onları da aldık, hasta yatağı falan geldi sağ olsunlar. Ambulans konusunda olsun, ambulans alıyoruz. Bir, bir sıkıntımız yok, memnunuz.
Var mı?